Vardan ve Kishore burada oldukları halde Durga ve Lakshmi güvende değillerse ben nasıl güvende olacağım? Benim kocam burada kalmıyor bile. İş seyahatlerine çıkıyor. Ben burada kalamayacağım. Sizinle geleceğim. Durga, hadi gidelim.
Akşat, herkesi durdur lütfen. Nasıl gitmelerine izin verirsin? Durun! Lütfen gitmeyin. Her şeyin sorumlusu benim biliyorum. Bunu kabul ediyorum. Ne yazık ki hepsi benim hatam. Herkesin tanıdığı ve bildiği saygın Cindal ailesi benim yüzümden dağılıyor, farkındayım. Ama lütfen gitmeyin, olur mu? Lütfen. Bu aileyi parçalayan kişi ben olmak istemiyorum. Bu evden gitmenize izin vermeyeceğim. Gidemezsiniz.
Guddan, ne yapıyorsun sen?
Akşat, bu sorunun nedeni benim biliyorum. Her şey benim yüzümden oldu, kabul ediyorum. Ama bu evden gitmelerine izin vermeyeceğim Akşat, olmaz. Şimdi hatamı telafi etmemin zamanı geldi. Bu evden ayrılması gereken tek kişi varsa o da benim. O yüzden evden ben gideceğim Akşat.
Vay canına Guddan. Sonunda mantıklı bir şey söyledin. Biraz zamanını aldı. Ama en azından her şeyin sorumlusunun sen olduğunu nihayet fark edebildin. Bu aile senin yüzünden dağılıyor. Farkında mısın?
Sonunda doğru kararı verdin.
Guddan, böyle bir şey yapmana gerek yok. Lütfen.
Bunu yapmam lazım Akşat. Bu ailenin parçalanmasını istemiyorum ben.
Sana kimseyi durdurmana gerek olmadığını söylediğimi hatırlıyorum. Söyle bana. Hiçbir hatan yokken neden sen evden ayrılıyorsun? Anlat.
Bütün aile yerine evden sadece ben ayrılırsam daha iyi olacaktır. Bu eve sadece birkaç ay önce geldim. Ama onlar yıllardır burada yaşıyor. Akşat, ben bu ailenin kayınvalidesiyim değil mi? Kayınvalide olarak gelinlerimin ve damatlarımın evden gidişlerini nasıl izleyebilirim söylesene.
Hayır Guddan.
Hayır Akşat.
Anlamıyorsun.
Bu sefer sen beni dinleyeceksin. Bu evden gitmemi engelleyemeyeceksin.
Tamam. Hepiniz gidebilirsiniz. Kimseyi istemiyorum. Siz gelmeden önce de yalnızdım. Tekrar yalnız kalmak benim için sorun değil. Guddan çok akıllısın. Kendi kararını kendin verebilirsin. Bana danışmak gibi bir niyetin yok nasıl olsa. Al bunu ve git. Hadi git.
Bu aynanın karşısında arkadaşım bana bir tavsiye vermişti. Her zaman neysek o olmalıyız. Her zaman kalbimizi dinlemeliyiz. Ve bugün tamamen kalbimi dinliyorum Akşat. Ve elbette kararımdan dolayı kırıldığının farkındayım. Ama biraz bana güven Akşat lütfen. Göreceksin. Ailesinin mutluluğu için kimler kimler sürgüne gönderildi biliyorsun. Ben sıradan bir kızım Akşat. Lütfen Akşat. Lütfen bırak da gideyim. Beni durdurma. Lütfen. Akşat, ben çok aptalım. Beni durdurmaya çalıştığını sanmıştım. Giderken bile kendimi aptal yerine düşürdüm.
Hayır duanı almak istiyorum.
Sana her zaman dua edeceğim Guddan Gupta. Hatanı fark ettiğin ve sonunda doğru kararı verdiğin için gerçekten çok mutluyum. Sen de mutlu ol.
Dur. Guddan hepinize bu evden gideceğine dair söz verdi. Kararına saygı duyuyorum. Ama kimse tek başına sürgüne gönderilemez. Bir karar verdim kısacası. Guddan bu evden ayrılırsa onunla ben de gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.